Günümüzde bilgiye ulaşmak eskiye kıyasla çok daha kolay. Bir bilgiye ulaşmak için artık kütüphanelerde saatlerce araştırma yapmanıza gerek yok. İnternet sayesinde birkaç tıklama ile istediğimiz her türlü bilgiye saniyeler içinde ulaşıyoruz. Fakat bilgiye ulaşmak kolay olsa da doğru bilgiye ulaşmak o kadar da basit değil. Bilgi çağında yaşıyor olmamıza rağmen doğruluğundan emin olamadığımız birçok bilgiye maruz kalıyoruz. Bilimsel olduğu düşünülen fakat bilimle uzaktan yakından alakası olmayan birçok yanlış bilgi hızla yayılmaya devam ediyor. Bu videoda az da olsa sizleri aydınlatmak amaçlı sağda solda dolaşan doğru bilinen 10 yanlışı düzelteceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak birçoğunuzun duyduğu şu bilgiden başlayalım. Saç ve tırnaklar ölümden sonra uzamaya devam eder. Peki gerçekten öyle mi? Bu iddianın kökeni muhtemelen ölümden sonra vücudun su kaybetmesi sonucu yumuşak dokuların büzülmesiyle deri altındaki saç ve tırnakların da görünür hale gelmesine kaynaklı. Sizin de anlayacağınız üzere bu bir uzama değil. Bu var olan deri altındaki yapının dışarıya çıkması. Saçların ve tırnakların uzaması karmaşık bir biyokimyasal zincir sayesinde oluşuyor. Bu zincir de beyin tarafından kontrol ediliyor. İkisinin de uzaması beyin ölümüyle bitiyor. İnsanın kalbi durduğunda hücreler besin ve oksijen alamadığı için değişen hızlarda ölüyorlar. Sinir hücreleri genellikle kalbin durmasından 3 ila 7 dakika sonra tamamen ölüyorlar. Bu süre böbrek, akciğer ve kalp hücreleri için 30 dakikaya kadar çıkabiliyor. Deri hücreleri ise 12 saate kadar hayatta kalabiliyorlar. Fakat bu ölümden sonra saç ve tırnakların uzayıcı anlamına gelmiyor. Çünkü bu iki uzama için glikoz gerekiyor. Ölüm gerçekleştikten sonra söz konusu hücrelere glikoz taşınamıyor. Bu nedenle de tırnaklar da saç da ölümden sonra uzayamıyor. Geldik ikinci doğru bildiğimiz yanlışa. Karanlık madde ve karanlık enerji bir bilim kurgu ürünü. Gerçek değil. Elinizdeki telefon, masanızdaki kitap, ağaçlar, gezegenimiz, yıldızlar ve galaksiler. Tüm bunlar bilinen evrenin yalnızca %4.9'unu oluşturuyor. Geriye kalan kısım evrenin karanlık yüzü. Planck uydusu ölçümlerine göre evrenin %68.3'ü karanlık enerji ve %26.8'i karanlık maddeden oluşuyor. Onlara karanlık dememizin sebebi evrenin bu gizemli parçalarını henüz tanımlayamıyor oluşumuz. Karanlık madde ve karanlık enerji bilim kurgu hikayelerinde sıkça yer alsa da aslında modern astrofizik ve kozmolojinin önemli konularından. Karanlık madde evrenin büyük bir kısmını oluşturduğu düşünülen madde türüdür. Karanlık madde doğrudan gözlemlenemez. Çünkü ışık yaymaz ve soğurmaz. Ancak galaksilerin hareketleri ve kütle çekimsel mercekleme gibi dolaylı etkilerinden varlığına dair güçlü kanıtlar elde edildi. Karanlık madde galaksilerin bir arada kalmasına ve kozmik yapının oluşmasına yardımcı oluyor. Karanlık enerji evrenin genişlemesini hızlandıran gizemli bir enerji türüdür. 1990'ların sonunda yapılan gözlemler evrenin genişlemesinin hızlandığını gösterdi. Bu hızlanmanın nedeni olarak karanlık enerji önerildi. Karanlık enerjinin doğası hakkında çok az şey biliyor olmamıza rağmen evrenin toplam enerji yoğunluğunun yaklaşık %70'ini oluşturduğu düşünülüyor. Her iki kavram da evrenin büyük bir kısmını açıklamakta kritik rol oynuyor. Bilim kurgu eserlerinde sıkça yer alsa da karanlık madde ve karanlık enerji gerçek bilimsel olgudur.
Üçüncü yanlışımız ise köpeklerin sadece siyah beyaz gördüğüdür. Uzun yıllardır köpeklerin dünyayı siyah beyaz gördüğüne dair bir mit var. Ancak gerçek çok farklı. Köpekler dünyayı gri olarak görmezler. Fakat gökkuşağını da bizim kadar renkli algılayamazlar. Köpekler de renkli görür fakat bizim gibi değil. Bu gözlerinin kötü ya da yetersiz olduğu anlamına gelmiyor. Aslında köpekler geceleri bizden çok daha iyi görüyorlar. Köpeklerin dünyayı nasıl gördüğünü tam olarak anlayabilmek için önce renk körlüğünü anlamamız gerekiyor. Renk körlüğü, retinadaki renkleri algılayan kon hücrelerinden meydana gelen bozukluklardan kaynaklanıyor. Retina, ışığı elektrik sinyallerine dönüştürüyor. Bu sinyaller optik sinirlerle beyne iletiliyor ve görsel olarak algılanıyor. Renk körlüğü doğuştan olabileceği gibi sonradan hastalık veya yaralanma sonucu da oluşabiliyor. Köpeklerde ise bu durum bir eksiklikten değil, doğuştan gelen bir özellikten kaynaklı. Gözdeki kon hücreleri gündüz görüşünü ve renk algısını sağlıyor. Rod hücreleri ise gece görüşünü ve çevresel görüşü sağlıyor. İnsanlarda 3 tür kon hücresi bulunur ve bu hücreler ışığın tüm spektrumunu görmemizi sağlar. Köpeklerde ise sadece 2 tür kon hücresi bulunur. İnsanlar ve bazı primatlar 3 tür kon hücresine sahip oldukları için trikromatik olarak adlandırılır. Köpekler ise 2 tür kon hücresine sahip oldukları için dikromatiktir. Köpeklerin gözünde bulunan iki kon hücresi sadece mavi ve sarı renkleri algılamalarını sağlıyor. Yeşil ve kırmızı renkler köpeklerde hiç yok. Bu nedenle köpekler dünyayı sarı, kahverengi, gri ve mavi tonlarda görüyorlar. Parlak kırmızı oyuncaklar köpekler tarafından kahverengi olarak algılanıyor. Bu yüzden köpeklerin renk algısı yeşil-kırmızı renk körlüğü olan insanlara oldukça yakın. Sonuç olarak köpekler yeşil ve kırmızı renkleri ayırt edemiyorlar. Dördüncü yanlışımız da antibiyotiklerin virüsleri öldürdüğü yanılgısıdır. Hayır, antibiyotikler sadece bakterileri öldürür. Bakteriler ve virüsler arasındaki farkı anlamak önemli. Bakteriler kendi başlarına yaşayabilen canlılardır. Antibiyotikler bakterilerin hücre duvarını parçalayarak veya büyümelerini engelleyerek onları yok eder. Peki virüsler neden etkilenmez? Çünkü virüsler bakterilerden çok farklı. Virüsler kendi başlarına hayatta kalamazlar. Çoğalmak için canlı bir hücreye ihtiyaç duyarlar. Onlar hücrenin içine girer ve hücrenin mekanizmalarını kullanarak çoğalırlar. Antibiyotikler virüslerin bu döngüsünü durduramaz. Örneğin grip olduğunuzda veya soğuk algınlığı yaşadığınızda bu hastalıklar genellikle virüslerden kaynaklıdır. Antibiyotik almak bu durumda işe yaramaz ve hatta gereksiz antibiyotik kullanımı vücudunuzda antibiyotik direnci gelişmesine neden olur. Peki virüslerle nasıl savaşırız? Genellikle bağışıklık sistemimiz virüslerle savaşır. Dinlenmek, bol sıvı tüketmek ve sağlıklı beslenmek bağışıklık sistemimizi destekler. Sonuç olarak antibiyotikler sadece bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkilidir. Virüs kaynaklı hastalıklarla başa çıkmanın en iyi yolu bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaktır. Unutmayın, her hastalık antibiyotik gerektirmez.
Beşinci yanlışımız ise bebeklerin tat alma duyusunun olmadığı düşüncesidir. Bebekler doğduklarında tat alma duyusuna sahiptirler ve tatları ayırt edebilirler. Bebekler anne karnındayken amniyotik sıvıyı yutarak çeşitli tatlarla tanışırlar. Bu sıvı annenin yediği yiyeceklerin tatlarını içerir. Bu yüzden bebekler doğduklarında tatlı, ekşi, tuzlu ve acı gibi temel tatları ayırt edebilirler. Tatlı tatlar bebeklere hoş gelir. Çünkü anne sütü doğal olarak tatlıdır. Ekşi ve acı tatlar ise daha az hoş gelir. Çünkü bu tatlar genellikle potansiyel olarak zararlı maddeleri işaret eder. Bebeklerin tat alma duyusu yetişkinlere göre daha hassastır. Bu duyuları doğdukları andan itibaren aktif olur ve zamanla çevrelerindeki yiyecekleri tanıdıkça gelişir. Örneğin bebekler farklı tatlarla tanıştıkça büyüdüklerinde daha çeşitli yiyecekleri kabul edebilirler. Sonuç olarak bebeklerin tat alma duyusu vardır ve doğdukları andan itibaren aktif olarak çalışır. Bebeklerin beslenme alışkanlıkları onların gelecekteki yiyecek tercihlerini etkileyebilir. Bu yüzden bebeklerin sağlıklı ve çeşitli bir diyetle beslenmesi önemlidir. Altıncı yanlışımız ise soğuk algınlığına yakalanma sebebimizin soğuk havadan kaynaklı olduğu düşüncesidir. Aslında bu doğru değil. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Soğuk algınlığı bir virüs hastalığıdır. Yani hastalığa sebep olan şey aslında virüs. Soğuk algınlığı belirtileri arasında burun akıntısı, boğaz ağrısı, öksürük ve hafif ateş bulunuyor. Bu belirtiler vücudumuzun virüsle savaştığına bir işaret. Peki neden soğuk havalarda daha fazla hasta oluyoruz? Aslında bunun birkaç nedeni var. Soğuk havalarda insanlar daha çok kapalı mekanlarda vakit geçiriyorlar. Kapalı alanlar virüslerin yayılması için ideal ortamlardır. Kalabalık ve kapalı mekanlarda virüslerin bir kişiden diğerine geçmesi çok daha kolay oluyor. Ayrıca soğuk havalarda hava daha kurudur. Kuru hava burun ve boğazdaki mukus tabakasını kurutur. Bu bölgenin virüslere karşı savunmasız hale gelmesine neden olur. Bu da virüslerin vücudumuza daha kolay girmesine sebep olur. Soğuk hava vücudun bağışıklık sistemini biraz da baskılayabilir. Soğukta uzun süre kalmak vücudun enerji harcamasını arttırır ve bağışıklık sistemi daha az etkili olur. Ancak bu yine de doğrudan soğuk algınlığına neden olan bir etken değil. Asıl sebep soğuk havanın virüslerin yayılmasını kolaylaştırmasıdır. Geldik 7. yanlışımıza. Balıkların hafızası kısadır. Hızlı unuturlar. Balıkların hafızasının sadece birkaç saniye olduğu yaygın bir inanış olsa da gerçekte durum çok daha karmaşık. Balıkların hafızası türlerine göre değişiklik gösteriyor ve bazı balık türleri oldukça gelişmiş hafıza yeteneklerine sahip olabiliyor. Örneğin bazı balık türleri beslenme bölgelerini, yuvalarını ve göç yollarını hatırlayabiliyorlar. Bu balıkların sadece anlık tepkiler vermekle kalmayıp aynı zamanda çevrelerine uyum sağlayabildikleri anlamına geliyor.
Araştırmalar bazı balık türlerinin haftalarca, hatta aylarca süren hafızalara sahip olduğunu gösterdi. Bu süre zarfında balıklar daha önce deneyimledikleri tehlikeleri, avlanma stratejilerini ve beslenme alışkanlıklarını hatırlayabildiler. Örneğin bazı balık türleri avcılardan kaçmak için karmaşık kaçış yolları kullanıyorlar. Balıkların gelişmiş hafıza yeteneklerine sahip olmalarının hayatta kalma ve türlerinin devamını sağlama konusunda önemli bir rol oynadığı düşünülüyor. Bu özellikler balıkların doğal yaşam ortamlarında başarılı bir şekilde yaşamalarını ve avcılardan korunmalarını sağlıyor. 8. yanlışımızı duymayan yoktur. İnsanın vücudu 7 yılda bir yenilenir. İnsan vücudu yaşam süresi boyunca sürekli olarak hücrelerini yeniler ve değiştirir. Ancak hücrenin tamamen yenilendiği ve insan vücudunun belli bir süre sonra tamamen yepyeni hale geldiği fikri yanlıştır. Gerçekte insan vücudundaki hücrelerin yenilenme süreci oldukça karmaşık ve farklı hücre tipleri farklı hızlarda yenilenir. Örneğin cilt hücreleri genellikle her 2 veya 3 haftada bir tamamen yenilenirken kırmızı kan hücreleri yaklaşık 4 ayda bir yenileniyor. Bununla birlikte bazı hücreler ömür boyu kalabilir ve asla yenilenmeyebilirler. Örneğin sinir hücreleri ve kas hücreleri genellikle ömür boyu kalır. Bu durum insan vücudunun sürekli olarak yenilendiği ve değiştiği ancak tüm hücrelerin belirli bir süre sonra tamamen yenilendiği fikrinin yanlış olduğunu gösteriyor. İnsan vücudu yaşam boyunca sürekli olarak hücrelerini yenilerken bu süreç hücre tiplerine göre değişiklik gösteriyor. 9. yanlışımız ise karanlıkta okumanın gözleri bozduğu düşüncesidir. Karanlıkta okumanın gözleri kalıcı olarak bozduğu düşüncesi oldukça yaygın. Ancak doğru değil. Gerçekte karanlıkta okuma geçici olarak göz yorgunluğuna neden olabiliyor. Ancak uzun vadede kalıcı hasarlara yol açmıyor. Karanlık ortamlarda okuma gözlerin daha fazla çaba harcamasına neden oluyor. Çünkü daha az ışık olduğu için metni daha net görmek için daha fazla odaklanmak gerekiyor. Bu durum gözlerde yorgunluk hissine neden oluyor. Ancak bu yorgunluk genellikle dinlendirici bir mola verdiğinizde veya daha iyi aydınlatılmış bir ortama geçtiğinde geçiyor. Karanlıkta okumanın gözleri kalıcı olarak bozduğu fikri esasen uzun süreli göz yorgunluğuna veya diğer göz rahatsızlıklarına neden olabileceği endişesiyle ortaya çıkmış olabilir. 10. yanlışımız ise sakız yutunca sakızın midemizde uzun süre kaldığı inancıdır. Bu doğru değil. Sakız yutulduğunda sindirim sistemimizde normal bir şekilde işlenir ve dışkıyla atılır. Sakız diğer yiyecekler gibi sindirim sürecinden geçer. Sindirim sistemi sakızı parçalayarak ve besin maddelerini emerek sindirir. Ancak sakızdaki bazı maddeler sindirim enzimleri tarafından tam olarak parçalanamaz. Bu durumda sindirim sistemi sakızı normal dışkıyla atar. Bu nedenle sakız yutmak genellikle zararsızdır ve vücut için uzun vadede bir risk oluşturmaz. Sonuç olarak sakız yutmanın midenizde yıllarca kaldığı düşüncesi yanlıştır. Sakız sindirim sistemimizden geçer ve dışkıyla atılır. Bu nedenle sakız yutmak genellikle zararsızdır.
Bilgi çağında yaşarken doğru bilgiye ulaşmak ve yanlış bilgilerden kaçınmak önemlidir. İnternet ve diğer kaynaklar aracılığıyla kolayca erişebildiğimiz bilgiler doğrulukları konusunda dikkatli olmayı gerektiriyor. Bu videoyu izleyerek doğru bildiğinizi sandığınız ancak aslında yanlış olan bazı bilgileri öğrenmiş olduk. Her zaman bilgiyi sorgulamak, kaynakları doğrulamak ve güvenilir bilgiye ulaşmak çok önemlidir. Bilim ve teknoloji alanındaki gelişmeler hızla ilerlerken doğru bilgiye erişmek her zamankinden daha önemli hale geliyor. Yanlış bilgilerin yayılmasını engellemek ve toplum olarak doğru bilgiye dayalı kararlar almamızı sağlamak için bilgiye olan güvenimizi korumalıyız. Bu süreçte bilimsel yöntemlerin ve doğrulanabilir verilerin önemini vurgulamak gerekmektedir. Ben bu videoyu sizi doğru bilgiye ulaşmaya teşvik etmek ve bilgiye olan güveninizi arttırmak amacıyla hazırladım. Sağlıklı ve doğru bilgilerle donanmış bir toplum olmak için her birimizin sorumlulukları olduğunu unutmamalıyız. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın.